Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Geçenlerde bir model yapmıştım. Şimdi onun üzerine fıstık deneyeceğiz. Yapacağız. Yaptım ben hatta arkadaşlar. Onu göstereceğim. Bu renkleri kullanarak şimdi alt zeminin videosu var bende bunu yaparken. Bakın. Şunu yapmıştık biliyorsunuz ki. Bunun videosunu da isteyen olursa yorumlara da bırakırım. Bitiş ekranına da bırakırım. Ya da şurada şöyle bir i harfi çıkacak. Onu tıklayarak da ulaşabilirsiniz inşallah. Oralara bırakacağım. Unutmaz isem, ama unutursam lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü bunu daha numaralandırmadım son videolarda. O yüzden şu an bir numara veremiyorum ama bunu isterseniz bu modelin yapımını onu da sizlere ekleyeceğim yorumlar kısmına. Şimdi bunun üzerine şöyle fıstık yapacağız. Tabii ben de bu alt zemini bunu yaparken ki olan videoyu koyacağım. Çünkü aynı alt zemin. Alt zemini bunu yaparken olan videomu bırakacağım. Şimdi ben sizlere üstünü anlatacağım arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane fıstıklı olarak yaptık. Fıstıklı da gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunu da sarı renkle yapacağız bu fıstıklarında. Hem açık rengi sizlere daha rahat anlatabilmek için ben bunu buradan sökeceğim tabii ki. Şimdi ilk önce alt zemini nasıl yaptık onu izleyelim. Daha sonra fıstık yapımına geçelim. Başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. Biraz da yakınlaştıralım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al. Yandakine girelim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan gir, kapat. 2, 4, 5 oldu. Araya bir zincir, başına bir al. Yandakine girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, araya gir, kapat. Yani 2, 4, 6 oldu. Şimdi bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu noktada bir zincir çekip şöyle çok büyük değil, aşırı da küçük olmayacak şekilde bir örümcek yaptım. Üzerine 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8 dönüş yapıyorum. 8 adet zincirimi dönüş yapıp şöyle örümceğin tepesinde, zincirinde, dibinde Batıp sabitledim. 1 2 3 zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu 8 adet zincirime girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. 5 tane de sıkı iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Yuvaya girdim. 6. ile sabitledim. 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 adet zincirime girdim. Kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekip yaprak yapacağım. 3 zincir başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 5 tane de sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 6.yı yuva içerisinde girip kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi çıkarken çektiğim boyutta örümceğimizi yaptık. Kaç tane atlamışız bakalım. 1, 2 atlamışız. Başına 1 alıyorum. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu şekilde aşağı inmiş olduk. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 5 zincir bu aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. Yani şuradaki gibi 6 tane ara verdikten sonra yine bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Sarı rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzümüz. Şöyle tersini çeviriyorum salkımın. İçine giriyorum. İpimi buradan sabitliyorum. 4 adet zincir çekiyorum.
Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Sonra hepsini birden çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim araya. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1 aldım, sonra 2, sonra 2. Şu son 2 ilmeği tutuyorum. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Sonra şimdi üçünü birden çektim. Araya 4 zincir çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Son 2 ilmeğimi tutuyorum. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım ve hepsini birden çektim. 1, 2 oldu yuvamız. Araya 4 zincir çekip başına 2 aldım. Tekrar girdim yuvaya. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. Son 2 ilmeğimi tığımda tutuyorum. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim. Hepsini birden çektim. 4 zincir çektim araya. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Son 2 ilmeğim duruyor. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra hepsini birden çektim. Bu şekilde bir zincir çekip dönüş yapıyorum şimdi düz yüzüne. Bu şekilde 4 tane yuvam oluştu arkadaşlar. Yuvanın içerisine girdim bir sık iğnesi ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet zincir çektim. Şimdi buradan altından giriyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Tığımda tuttum. 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 2, 3. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve tığında tut. 16. 16 tane ilmek oluşturdum. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Aynı yuva içerisine girdim, ilmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle fıstığımı da elimle biraz düzenleyip sıkılıyorum. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. İşlem aynı. 12 adet zincir çekiyorum.
Zinciri parmağımın üzerine yatırıyorum. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. 2, 3, 4. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağına tut. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hepsi tığımda, ipin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde arkadaşlar. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek oluşturdum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. Çekerek sıkılıyoruz. Şimdi hemen yandaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. 12 adet zincir çekiyorum. İşlem aynı. Buraya da fıstığımı kapatacağım. Yandaki son yuvama giriş yapacağım. Yine oraya da fıstığımı kapatıp tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, son yaprağımın fıstıklarını topladım. Şimdi ipin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Aynı işlemle topladım. Son yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek oluşturdum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle fıstığımı biraz yuvarlar gibi düzelttikten sonra sıkılıyorum. Ve dibine burada bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Modelimizin yapımı bu şekilde oluştu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğendiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.